Çiftlikköy ilçesinde yıllardır değişmeyen sorun nedir?
Sahil, kokusu, çöpü, pisliği bu hiçbir zaman değişmiyor.
Bence skuterler olmalı. Daha rahat ederiz giderken bir yerden bir yere sahilde.
Kalabalık, çöp, pislik.
Tozdur, toz. Arabalar geçiyor, gidiyor, geliyor. Hepsi toz alıyor bizim.
Sorunu yok ki Çiftlikköy gayet iyi.
Altyapı.
Çiftlikköy ilçesinde yıllardır değişmeyen sorun nedir?
Bir deprem, tuvalet, yemek yeri, saklanma alanı, marina, böyle bir yerler olması lazım. Öyle değil mi? Dün ne oldu? Deprem oldu. İnsanların saklanacak bir yeri olması lazım. Tuvalet, banyo, yemek.
Valla ben yaklaşık 7-8 aydır Çiftlikköy'deyim. Hani 30 senedir Yalova'dayım ama burada esnaflığa başladım başlayalı yaşadığım en büyük sorun toz problemi. Caddede müthiş bir toz var. Kapı kapatmak zorunda kalıyoruz. Kapıyı açamıyoruz ki diğer esnaf arkadaşların da yaşadığı en önemli sorunumuz şu an bu. Ve sahil kısmına gezmeye gidiyoruz bazen. Bir de kokuyla alakalı biraz sıkıntımız var.